Vay, o ne lan? Oğlum bu havuç bu. Aa arkadaşlar havuç. Havucun ne işi var lan burada? Gözleri de var. Ana canlı mısın lan sen? Şşt, ses ver bana. Alo. Elini tutuyorum arkadaşlar. Eli de varmış. <laughs> Şu elini de tutayım. Lan lan oğlum eli, elimi bırak lan. Elimi acıttı. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ana ağlıyor la. Tamam kardeşim korkma korkma. Cici cici havuç seni. Bu neymiş böyle? Anam bu ne lan böyle? Anam çıkmıyor lan bu. Oğlum ne yuttun sen? Bağırma bağırma. Anam çak. O ne? Aha. Oha, bu ne lan? Oğlum. Uuu, kırk ayak mıydı o? Ne lan, solucan mı? Solucan girmiş içine. Hiç sevmem. Böceklerden hiç huylanmam. Hı, çıkartmam lazım. Ama burada çıkartmam lazım. Bekle bekle. Aa, çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor. Nasıl girmiş lan bu içine? Bir saniye bir daha deneyeceğim. Aa, bağırma oğlum, bağırmasana lan. Bağırma bağırma. Çıktı. Aha çıktı. Bunu da atayım. Anam ben bunları sevmedim. Öldürmem lazım. Aman ölmüyorlar pırt. Oğlum hepsinin yüzünden oldu. Havucun üstünde solucan mı olur? En korktuğum şey zaten. Neyse bunu bir temizlemem lazım. Bir saniye bekle. Hemen temizleme aleti nerede? Şu olması lazım sanırım arkadaşlar. Şu muydu şu muydu? Sanırım buydu. Evet tamam, şununla beraber bir basalım. A anam pardon, özür dilerim, yanlış bir şeyi almışım. E, tamam temizleme aleti nerede oğlum? Benim temizleme aletine ihtiyacım var. Neredeydi? Burada olması lazım. Aha burada. Su tabancası mı? Bu mu? Bakayım bir. Evet su sıkabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi şunları bir temizleyelim. Solucanları öldürelim. Şimdi de seni temizleyelim. Arkadaşlar ben bu havucumuzu temizleyene kadar siz de videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün doktor oldum. Ama ne doktoru? Meyve doktoru. Gelen hastalarımızı temizleyeceğiz, iyileştireceğiz, ondan sonra göndereceğiz. Kendine iyi bak havuç kardeş. Görüşürüz. Bir daha hastalanıp gelme, tamam mı? Buralara gelme. Evet sıradakini gönderin. Sıradaki geçsin. Sıradaki geçsin. Oo, o ne lan öyle? Hop dur dur sağlı. O ne lan? Sakallı patlıcan. Oğlum sakallı patlıcan mı olur? Bu ne? Anam. Abi burada bir şey var. Aa hastalıklı hastalıklı. Bunu gönderin. Hasta var hasta var. Oğlum dokunmak istemiyorum. Git lan pis. E, kesin maymun çekirdeği olmuştur. E, bir şey olmuş buna. Çekirdek mekirdek pis. Aa sula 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 sula. Hiç mi elini yüzünü yıkamıyorsun? On iki la. Anam arkadaşlar değişik bir şey var. Bu ne lan? Oğlum neymiş o? Stabil diyor. Kat diyor. Kes diyor. Bir de aha sivilceymiş. Oğlum sivilce oldu. <laughs> Söylesene lan, ben de korktum hastalıklı diye. Burasına ne olmuş lan bu? Kesilecek mi burası? Tamam doktorum ama kesebilir miyim bilmiyorum. İlk önce sivilceni patlatalım tamam mı? Birazcık sakin ol. Sivilceni tutmam lazım. Ee, çok iğrenç çok iğrenç. Patla patla patla. Oğlum yüzüme patladı, Allah senin var ya. Sivilceli gelme lan bir daha buraya. Ağlıyor bir de. Ağlama sakın. Tamam başka neyin varmış? Şurada iki üç tane dövmesi var. Onları da yıkayacağız. Dövme niye yaptırdıysalar ya. Patlıcana dövme mi olur ki? Şundan hangisini alacaktık arkadaşlar? Tamam şundan şöyle bir sakallarını keselim. Şunların altında bir şey var mı? İnşallah yoktur. Allah'ım her tarafı sivilce olmuş. Ergen misin oğlum ya? Şu anda gördüğünüz gibi karşımızda ergen bir patlıcan var. Hem de sakallı. Sakallarını kesiyoruz şu anda. İyice temizleyelim arkadaşlar. Şurada bir tane olması lazım. Herhalde Allah vallahi var. Tamamdır. Şuraları iyice temizleyelim. Oğlum bu sakallar da kes kes bitmiyor ya. Arkadaşım patlıcansın sen. Sakal bırakmaman lazım, tamam mı? Sen normal patlıcansın. Meyvesin yani. Meyve değil sebzesin. Acaba patlıcan meyve mi sebze mi? Şunu tutalım. Bağırma bağırma. İkisini birden patlatacağım. Şunu da tutayım. Aa patladı. Çok güzel. Bir de şunu patlatalım arkadaşlar. Pıt.
Pıts. Oh çok güzel oldu. Oh lan rahatladım valla. Ağlama ağlama. Sen geldin buraya ağlama. Bir de bana sinirleniyor. Şöyle temizleyelim hemen. Çok güzel. Şuradaki dövmeler de gitsin. Tamamdır. Mükemmel oldu. Şimdi burayı nasıl yaracağız? Allah'ım ben burayı yaramam ya. Vallahi var ya. <laughs> Anam bak bir de bana aşık oldu. Tamam, bu kadar laubalilik yeter. Şimdi içine bakmam lazım. Burayı keseceğiz ama neden keseceğiz arkadaşlar? Bakalım bir değişik bir şey var mı? Şöyle iç tarafına doğru. Allah, ana orada kurtçuk mu var lan? Vallahi kurt oluşmuş arkadaşlar içinde. Ana ben bunları nasıl alayım? Oğlum içine kurt girmiş ya. Ne yedin sen? Ben onları şu andan nasıl çıkartayım he? Nasıl çıkartayım? Bir de ağlıyor. Ağlama sakın. <laughs> Anam neşterim burada. Ee, bu değil. Tamam bu olmaz. Neşteri almam lazım. Allah bismillah bismillah bismillah. Korktum la.
Neşterim elinde, neşteri verdin eline.
Sakin ol, acımayacak. Yavaşça şöyle keselim. Anam oğlum yarılıyor bu. Yarılıyor. Patlıcan gibi yarıldı. Aa patlıcandı lan bu zaten. İçinde ne var lan senin? Oo oğlum git lan, gider misin? <laughs> Arkadaşlar solucan mı onlar? Solucan nasıl alacağız? Ben o solucanları alamam ki. Dur bir saniye, kıpırdama sakın. Oo kaç tane solucan var? Ee, çıkmıyor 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 oğlum, girmiyor ki içeri. Aha tuttum birini. Birini tuttum, birini attım arkadaşlar. Vallahi bir şeyler dökülüyor ama. Abi bu neymiş lan böyle? Oha solucana bak. Küçücük solucan. Oğlum içinde kurt oluşmuş. Neydi sen acaba ya? Şunları atalım arkadaşlar. Eh midem bulandı. Vallahi midem bulandı. Çıkar mısın? Çıkmıyor. Çıkar mısın? Aa, çıktı. Tamam. Şunu da çıkartayım. Bir tane kaldı kardeşim. Hop şunu da atalım. Atamadık. Oğlum ben niye alamıyorum lan onu? Bir saniye elimle tutmam lazım. Elimle tutmam lazım. Şöyle azıcık daha açayım. Demek ki karnıyarık dedikleri buymuş. Karnı yardın lan bildiğin patlıcanın. Oğlum alamadım ben bunu. Bir saniye cımbızı almam lazım. Bir... Aa bunlar ne böyle? Oğlum hepsi yerde çalışıyor ya bunların. Anam vallahi her tarafı basmışlar. Her tarafı basmışlar. Şunu almam lazım. Süpürge nerede? Süpürgeyle almam lazım. Süpürge yok. Aa süpürge tamam elimdeymiş. Şunu da çekelim. Ih, ih, şunu da çekelim. Şunu da çekelim. Hepsi içinde inşallah ölmüşlerdir. Hatta içindeki solucanı da çekebiliyoruz mu? Çekelim çekelim bağırma. Aa çektim lan. Oğlum boştan yere uğraşmışsınız. Zaten çekebiliyormuşuz. Aa, tatlı şey seni. Oğlum patlıcanla vallahi var ya rahatladı adam ha. Şimdi bir de dikmemiz lazım. Nerede? Dikici dikici nerede? Oğlum dikici neredeydi? Bir saniye şunun sakallarını makallarını bir tıraş edelim. Şuradaki kalanları da alalım. Kırlı kırlı gezmesin. Tamamdır. Çok güzel oldu. Bir de öbür tarafını dön kardeşim. Şurayı da tertemiz alalım. Ondan sonra da dikişini yapacağım. Mükemmel oldu. Şimdi dikişini yapalım arkadaşlar. Birazcık acıtabilir, korkma. Hemen şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. iki üç tane yere yapıştırırsak mükemmel oldu. Ah bir iki tane de benden oldu. Var ya efsane dikiş oldu arkadaşlar. Süper oldun lan. Aferin. Hadi görüşürüz. Ağlama tamam mı? Bak tertemiz oldu şu anda. Oy canım benim. Canım patlıcanım. Canım patlıcanım. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlar patlıcan da bitti. Hadi bay bay. Görüşürüz. Tertemiz oldun. Bir daha hastalanma. Dikkat et tamam mı? Kurtçuk burçuk ne varsa gelmiş ya. Gel bakalım gönder. Öbürünü gönder. Bu ne lan? Abi bir şey geliyor. Armut mu? Aa armut. Armutun iyisini severim ha. Sana ne yapmışlar böyle ya? Bir armuta bir insan bunlar neden yapar ki? Ortasını yarmışlar. Yüzüne de bir şeyler çizmişler. Tamam ilk önce şöyle bir tertemiz yapalım seni. Hemen bir dikelim tamamdır. Öncelikle dikmemiz lazım arkadaşlar. Hop çok güzel. Dikişlerini de tamamladığımıza göre artık temizleyebiliriz. Güzel oldu mu lan? He? Şirinse işleri. <laughs> Armut ya. Vallahi bildiğin armut gelmiş arkadaşlar. Korkma korkma yıkayacağım. Yıkadıktan sonra da yiyeceğim.
Ee, şaka yaptım şaka. O, oğlum niye korkuyorsun? Hemen korkuyorsun ya. Şuraları da temizleyelim. Tertemiz oldu. Mükemmel. Şu ön tarafları da temizlememiz lazım herhalde. Armut da güzelmiş ha. Vallahi var ya yenir arkadaşlar. Şöyle ağzına ağzını açma oğlum. Ağzını açma, su geliyor ağzına. Şimdi buna şu neymiş? Tamam bununla beraber. Aa, anam. Elektrik mi çarptı lan? Ne oldu buna? Bakayım bir. Aa arkadaşlar elektrik makinesi. Aa çok kötü. Bu olmaz. Bunu at. Ee, Armut kardeş kusura bakma. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Aa, elektrik makinesi orada kaldı. Orada gönderir misin? O, oğlum elektrik makinesi gitti ya. Neyse gelir kendisi. Oha karpuz geliyor. Abi kesmece bunlar kesmece. Ha, ne yapıyorsun? Karpuzcuğum durur musun? Oğlum kafama, kafama çarpıyorsun. Karpuz bir olduğu yerde durur musun? Ne karpuzusun sen ya? Hemşire yok mu? İmdat, karpuzu durduramıyorum. Karpuz dursana oğlum bak şok veririm sana, elektrik veririm. Nerede lan şu? Şunu alırım vallahi ağzına sokarım seni. Aha durmuş. Oğlum sen niye sabahtan beri beni uğraştırıyorsun ha? He, beni niye uğraştırıyorsun? Geldin dur buraya bak. Bir de ağlıyorsun bak, beni üzüyorsun ama ya. Yüzündekiler ne senin? Sivilce mi çıktı? Ergenlik mi oldu? Pislik içindesin. Her tarafında sinek olmuş. Sinekleri tutmam lazım. Ya sineklerden nefret ediyorum. Bir gider misin sinekler? Lütfen bak vurmak istemiyorum sizi, patlatmak istemiyorum. Lütfen gidin. Ee, nerede ne yapsam ki lan? Ee, dur bir saniye, sineklere e, elektrik vereyim, iğne vereyim. İ- iğneledim, aşağıladım sinekleri. Ama sineklerin de gitmesi lazım. Arkadaşım bak neşterle keserim sizi. Gider misiniz? Arkadaşlar sinekleri gitmiyor ya. Aha ben yapacağımı buldum. <laughs> En sevdiğim alet nerede? En sevdiğim alet. Şunu koyalım arkadaşlar. Şu da mesela ana. Lan oğlum yumurtalar kırıldı. Yumurtalar kırıldı. Şu devirde bir kutu yumurta kaç para ediyor biliyor musun? Lan sana diyorum uyuma sakın. Yumurtanın parasını vereceksin gittikten sonra. Ha? Elektrik makinesi. Gelin bakalım sinekler. Bunun tadına bakın. Sinekleri patlatacağım şimdi. Hop. Anam oğlum yok oldular lan. Oha, arkadaşlar çok güzel. Oğlum sineklik gibi bir şey lan. Çok eğlenceli bir şey. Aa, yanlışlıkla bastım. Aa, içinde bir şey mi var lan bunun? Oğlum hamile diyor. Hey, hamileymiş bu. Anam hamileymiş. Şuna bakmam lazım. Abi vallahi var ya bebek var içinde. Bebek var içinde. E, çok kötü oldu. Elektrikçi kusura bakma kardeşim. Hemen sivilcelerini patlatalım. Tamam bebeğini alacağız ama birazcık zaman lazım. Benim şu anda yaşadıklarım şaka mı? Bildiğin karpuzu doğurtturacağım arkadaşlar. Sivilcelerini de patlatayım. Karpuzun sivilcesi de olmaz da işte patlatalım şöyle. Oh çok güzel oldu. Şimdi sakin ol. Bebeğini çok güzel bir şekilde çıkartacağız canım. Ciciğim. Oğlum neyle çıkarsak ki ya? Şu, şu bir şuraları da bir yıkayalım iyice tertemiz yapalım. E, kendimi hazır hissetmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda doğum gerçekleştireceğim. Bildiğin doğum gerçekleştireceğim. Şuradan alalım jiletimizi. Çok sakin ol tamam mı? Yavaş. Sakin ol oğlum. Hiç acımayacak. Hiç acımayacak. Birazcık yaracağım seni. Bebeğini alıp hemen kapatacağım. Anam anam. Anam gözüktü. Vallahi bebek gözüktü. Oğlum bildiğin bebek var ya la burada. <laughs> Bebek var. Birazcık nefes alman lazım. Derin derin nefes al ve bebeği bana bırak tamam mı? Oo bebek var ya çok tatlıymış. Çık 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 çık. Oğlum birazcık zorlasana kendini. Kendini zorlaman. Ana çıktı. Abo erkek. <laughs> Erkek lan bebeğin. Hanimiş bebeğim hanimiş. <clears throat> Bebek. Hemen sakin ol. Ee, bebek zaten ana bebeği düşürdüm. Bebek nerede lan? Bebek kayboldu. Bebek burada. Bir şey yok lan. Çok sakin oldu. Birazcık tatası eksildi ama yapacak bir şey yok. Tamam şimdi bebeği şöyle güzelce şuraya koyayım. Erkek bebek. Buna bir şey olmaz tamam mı? Dursun böyle. Seni dikmemiz lazım. Şöyle sağdan soldan. Şuradan da dikelim. Çok güzel. Her tarafın dikildi. Mükemmel oldu. Vallahi var ya erkek çocuk sahibi oldu ha. Süper lan. <laughs> Anam topçuk topçuk ha. Çok güzel. Şöyle zıplatalım. Hop karpuzlar zıplatılıyor. Anam.
Allah'tan uyuyor. Oğlum düşmedi düşmedi bebeğim. Bebeğine bir şey yok, tamam mı? Dur lan bebek bebek burada kaldı. Oğlum bebeğini alsana. Lan bebeği bana niye bıraktın? Ben buna bakamam ya. Anam bebeği de almadı. Neyse sorun yok. Öbür hastayı gönder gelsin bakalım. Allah bu neymiş lan? Oğlum ne koydun lan kafana? Abi bu kafasına bir şey geçirmiş de bunun. Ana vallahi kafasında bir şey var. Arkadaşlar ne koydu ki? Ee, arkadaşım kafana ne koydun bir söyler misin? Kafanda bir şey var, onu almamız lazım. Şu sinekler bir gider misiniz? Oğlum vallahi patlatırım sizi. Bak patlatırım diyorum. Gel la buraya. Gel gel sen de gel. Sen de gel. Oh be şu sineklerden bir kurtulalım. Şu kafasındaki şeyi almam lazım arkadaşlar. Oo, çık. Ana bu ne la, İngiliz anahtarı. Abicim kafanda İngiliz anahtarının ne işi var? Sanayiye mi gittin ya? Dayak mı yedin? Ne yaptın? Tamam her şeyi çözeceğiz. Sakin ol. İngiliz anahtarını çıkarttık. Şimdi şunları da çekelim. Bu neymiş? Allah'ım ya yine solucanlı molucanlı bir şeyler. Arkadaşım şunu çekemiyoruz mu ya içeri? Hop hoppa. Aa çekemedim. Aa çekemedim. Düştü. Aşağı düştü. Ulan neyse o da gitsin ya. Tamam şunu da çıkartmamız lazım. Bir saniye birazcık da olan. Allah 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 Allah. Bana ne çarpıyorsun oğlum? Bir sakin olsana. Çıkarttım çıkarttım. Sakin ol. Bağırmana gerek yok. Şimdi üzümlerden birkaç tanesi bozulmuş herhalde. Onlara bir aşı yapmam lazım, tamam mı? Aşıyı da ilk defa yapacağım ama kusura bakma, senin üstünde denemek zorundayım. Arkadaşlar şimdi ana gidiyorlar. Oğlum aşı yapacaktık. Anam yanlışlıkla gitti aşı. Aşı da kaldı arkadaşlar. Neyse ya. Öbürünü gönder gelsin bakalım. Abo çilek geldi. En sevdiğim meyve. Ne yapıyorsun lan çilekçik? Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz meyveleri yorumlar kısmına yazın. Şuradaki sineklere nefret ediyorum oğlum. Sinek göndermeyin. Bana sinek göndermeyin. Vallahi sineğe başka bir şey yapacağım ya. Gel bakalım. Al al. Bak sana ne yapacağım şimdi. Hop, pırtlık. Pırtlık. <laughs> Sineğin gözleri şaşı oldu. Neyse patlatalım arkadaşlar. Aferin lan güvercin, işe yaradı ha. Süpersin. Hemen senin yerine koyalım. Bir daha işe yaradı. Düşme oğlum düşme. Orada bir durur musun? Ha burada dur. Sakin sakin burada dur, tamam mı? Şimdi kardeşim senin sineklerini öldürdüğün için bana sinirli sinirli bakamazsın. Çünkü bunlar pislik. Bunları göndermemiz lazım. Şimdi sana ne yapacağız? Ha? Söyle bakalım. Her tarafın pislenmiş. Buraları temizlememiz lazım. Dövmeler falan var sağında solunda. Tamamdır. Suyumuzu alalım şöyle tertemiz yapalım. Hop şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar çileğe bak ya, ne kadar tatlı duruyor. Tatlı şey seni. Bunu temizledikten sonra acaba yesem mi ki ya? Komple var ya. Ne kadar güzel gider var ya. Şöyle şuraları da temizleyelim. Ih, şöyle şekeri de batıracağım yiyeceğim seni. Şekeri de batıracağım yiyeceğim. Aç ağzını, aç ağzını. Ağzında da bir şeyler kalmasın. Yok lan kıyamadım. Neyse. Tamam bunu gönderelim arkadaşlar. Hadi görüşürüz Çilek kardeş. Bir daha gelirsen gelirim, senin haberin olsun. Diğer hasta gelsin. Bakalım başka hasta var mıymış? Var mı? Var. Evet geliyor hastamız. Bu ne? Hıyar. Aa hıyar. Ben bunu bir yerden tanıyorum lan. Arkadaşlar siz de bir arkadaşınıza benzettiyseniz bu hıyarı ona gönderin, tamam mı? O da görsün. <laughs> Oğlum ya bunun ne olmuş böyle, aşağısı aşağısı yarılmış. Tamam üstünü falan da birazcık tarayacağız. Şu tıraşa falan hiç uğraşamam ben vallahi. Tıraşla uğraşmayacağım kardeşim benim. Şimdi seni hemen düzeltmemiz lazım. Stable diyor, dikiş diyor. Tamam şuradan alalım, hemen dikişimizi yapalım. Ondan sonra başka bir şeye gerek yok herhalde. Tamamdır, mükemmel oldun. Tertemiz oldun oğlum. Ağlayacak ne var ya, sen koca adamsın. Koca hıyar olmuşsun yani, böyle şeylere ağlama, tamam mı? Hadi bakalım şimdi tatlış tatlış git hıyar ol. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ulan hıyar var ya <laughs> çok komiksin lan. Gerçekten. Gelsin öbürü gelsin bakalım ne gelecek. Hop geliyor. Ana muz lan. Aa Banana. Bu da en sevdiğim meyvelerden biri. Ama sinekli gelmiş. Sineklerini patlatalım. Oğlum sinekleri getirmeyin yanıma. Neyi varmış? Ateşi varmış birazcık. Kesmemiz gerekiyormuş. Tamam, stable diyor. Tamam, bunların hepsini yapacağız. Şimdi ateşine bakmam lazım senin. Oğlum daha hala her yerinde sinek çıkıyor. Oğlum sinek gider misin? Vallahi patlata patlata sinekleri bir hal oldum ya. Şimdi bu arkadaşımızın bir ateşine bakmamız lazım arkadaşlar. Ateşi var mıymış? Hemen şuradan ateş şeyimizi alalım. Aa, oğlum neşter aldım lan. Yanlışlıkla ağzına neşter sokacaktım. Aç bakayım ağzını. Aha. Aa abi ateşi var ya, gittikçe çıkıyor herhalde. Oğlum kaç oldu lan? otuz yedi derece oldu. İyi normalmiş. Ver bakayım. E, verir misin? O, muzcuk bırakır mısın? O, oğlum bıraksana. La aldı. Yutacaksın oğlum, yutacaksın. Bırakır mısın? Arkadaşım e, o alet bana lazım. Bırak lan. Oğlum. Oğlum bir daha bunu ağzına almayacaksın. Hadi, yine yakaladı. Oğlum verir misin? Manyağa bak, yiyecek ya. Ağlama ama sen de beni sinirlendiriyorsun. Bu aletler bana lazım oğlum. Başkalarını da yapacağım. Hemen şöyle açalım. Tamamdır arkadaşlar. Şunları şöyle çekelim hızlı bir şekilde. Iı, iyi oğlum iğrenç ya. Gerçekten iğrenç. Vallahi var ya. Şöyle ağzındakileri de çekelim bir yerlerinde varsa. Hemen şuradan da dikişlerimizi yapalım. Tamam, mükemmel oldu muzcuk var ya. En hızlı seni diktim. <laughs> Süper oldun. Hadi görüşürüz. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Nasıl da mutlu. Çok mutlu oldum ya. Görüşürüz. Bir daha gelirsen var ya kafana atarım bunları, tamam mı? Hop bakalım şimdi sıradaki kim varmış? Ana bu çilek miydi lan? Oğlum ben bunu aşı yapacaktım. Aşı yapmayı unuttum. Oo, çilekciğim ilk defa aşı yapacağım arkadaşlar. Aşı yapmaktan çok korkuyorum ama e, neyse yapacak bir şey yok. Sakin ol yavrum. Sakin ol. Sen uyu, ben hemen cız yapacağım, ondan sonra bitecek, tamam mı? Hiç korkma. Ama iyileşeceksin. Kesinlikle iyileşeceksin. Şimdi aşımız neredeydi arkadaşlar? Şurada silahlarımız var. Bir saniye. Dur bir dakika lan, fotoğrafını çekeyim. Çok tatlı gelmedi mi bu? Çaktırmayın, şakacıktan oyalayacağım. Şimdi e, güzelce bir poz ver bakayım bana. E, çilekciğim bana bakar mısın? Pozunu ver. Hop şöyle çekelim. Ulan parmağım da çıktı ya. Ama güzel oldu ha. Vallahi çok yakışıklısın lan, şuna baksana. Çok tatlı değil misin? Çok tatlı seni. Çok cici seni. Bunu sana vereceğim iğneden sonra, tamam mı? Sen akıllı dur yeter. Oğlum iğne vuracağım ya, birazcık kandırdım arkadaşlar. Bu burada dursun, ben hemen sana vereceğim. Allah'ım ilk defa iğne vuracağım ya, çok korkuyorum. Oğlum bu nasıl bir iğne makinesiymiş böyle. Böyle iğne mi olur? Ucuna bak, çok sivri. Oğlum şuradan yavaşçacık, hiç acımayacak. Hop, soktum soktum. Bitti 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 bitti. Bitti bitti. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Bitti. Şimdi birazcık da buraya arkadaşlar hızlı bir şekilde yapmam lazım. Oh çilekciğim oğlum çok tatlı olmaya başladın sen ha. Şuraya da vuralım arkadaşlar. Anam buraya girmiyor lan, test tarafta kaldı, bir saniye. Şöyle oh çok tatlı oldu. Bak gördün mü? Geçti. Bu kadar basitti canım. Bu kadar basitti. Hiç böyle şımarmana ağlamana gerek var mıymış he? Sana diyorum şımarmana gerek var mıymış lan? Sana diyorum. Oğlum bir de ağlama, tamam mı? Geldim burada iğne vurduk işte, ne güzel. Tamam şimdi gidebilirsin hadi. Altı üstü iğne vurduk. Bana demediğini bırakmadın ya, bir de bağıra bağıra konuşuyorsun. Sıradakini göndermeyin ya. Tamam yeter, istemiyorum arkadaşlar. Kimseyi gönderme. Oğlum bu kim ya? Bu nereden geldi arkadaşlar? Buna bakmak zorunda mıyım? Şöyle bakalım neyi varmış. Aa bura dikilmesi. Aha bu da hamile. O zaman tamamdır. Şimdi sakin olman lazım ilk önce. Nasıl olsa elimiz alıştı. Şuradan neşterimizi almadan önce bir temizlik yapmamız lazım. Evet suyumuz burada arkadaşlar. O, oğlum suyu alacaktık bir saniye. Yanlış şeyler alıyoruz lan. Dur bir saniye abi. Su neredeydi? Suyu da attık. Az önce suyu almıştık, suyu attık. Su nerede? Suyu vermeniz lazım bana. Tamam neyse ya. Neşter alalım arkadaşlar. Ee, vallahi geliyor geliyor geliyor. Şuradan yaralım bundan. Aa, anam. Bu ne lan? İçi çıktı. Aa ana. Oha. Nur topu gibi çocuk. Aa hakikaten çocuk. Ha. Top lan bu. Alamat.
Top ama topu tutamadım, ne yapayım? Bunların çocuklar neden elimden kayıyor ya? Nereye gitti ki? Dur bir saniye, şuraya diktikten sonra vereceğim. Aşağıda ağlasın birazcık. Şuraya da dikelim. Tamam tamam hemen vereceğim. E, topçuk neredesin? E, avokadonun a, a, avokadonun topu buradaymış arkadaşlar. Oğlum ya böyle çocuk mu olur? Al al tamam al, ağzına sok, ondan sonra nereye gidiyorsan git. Ne yapacağım bu topu? Top kaldı. Oğlum çocuk kaldı. Allah şu çocuklarınızı alın götürün ya. Doğurup doğurup bana bırakıyorsunuz. Bir daha görmeyeyim o çocuğunuzu falan. Tamam gönder geçsin. Ana bu yine geldi lan. Oğlum havuç sen niye gidip pislenip pislenip geliyorsun ya? Bak bir de sinekleri de getirmiş. Allah'ım yine sinek yakaladım. Of şunu da patlatalım. Bak yine buraya solucan girmiş. Arkadaşım yeter artık, solucanların vallahi keseceğim ya. Solucan şurayı komple keseceğim, bir daha solucan girmeyecek, tamam mı? Bir daha solucanla geldiğini görmeyeyim. Tamam neyse şöyle çıkartalım. Bu çıkacak mı bakayım, bir şuradan tutayım. Ee, anam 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 bayağı bir zorladı. Oğlum bu nasıl solucanmış lan, yılan gibi. Oo, oğlum bu çok korkunçmuş. Tamam o solucan gitsin. Abicim sen bu solucanları nereden buluyorsun ya? Tamam bir tane daha. Ee, kardeşim gelir misin bir? Gelir misin lütfen? Tamamdır. Şu solucanı da alalım. Şöyle kafasından tutalım. Solucanları kafası küçükken ezeceksin arkadaşlar. Hoppa bu da çıktı. Mükemmel oldu. Şimdi seni temizleme zamanı. Bak sana birini göstereceğim. Şunu görüyor musun? Bak çok tatlı değil mi lan? He? Çilek. Ne diyorsun? Olur mu? Aa uyudu la. Oğlum baksana. Çilek. Çileğin fotoğrafını çektim. Fıstık gibi çilek var burada. Allah'ım yarabbim ya. Sen de hiçbir şey anlamıyorsun. Tamam neyse çilekle alakan yok senin. O zaman atalım çileğimizi. Okey şimdi temizleme zamanı. Ee, kaldı. Anam temizleyecektik. Allah'ım temizlemeden gitti ya. Neyse. Tamam arkadaşlar sorun değil. Arkadaşlar kapattık hastaneyi. Lütfen almıyoruz. Ee, Batlıcan gider misin Batlıcan? Oğlum sen niye geldin lan yine? Anlamıyor. Anlamıyor. O zaman e, dur bir saniye. E, sana yapacağımı biliyorum. Şuna bak, daha sivilcesi çıkmış, bilmem neyi çıkmış. Seninle hiç uğraşamayacağım. Şuradan bir tane sivilcesini patlatayım hazır uyuyorken. Iıı, çok zevkli oluyor. Pıt. <laughs> Çok güzel patladı. Bekle bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar bu patlıcan artık dersini vermenin zamanı geldi bence. Çünkü dönüp dolaşıp geliyor. Hasta olup geliyor. Hasta olmaması için ne yapacağız? Şuradan neredeydi benim zopam, çaktırmayın. Şuradan zopamı alayım. Haydi bakalım. Ben sana bir daha hastalanma demedim mi? <laughs> Demedim mi? Dedim dedim. Ama sen ne yaptın, dinlemedin beni. Gittin yine dondurma falan yedin. Hasta hasta geldin. Bir daha gelirsen bana çok kötü olur. Al şu sopayı da götür. Arkadaşlar çok sinirlendim ya. Adamları temizliyorum, götürüyorum bak. Bu da hasta olmuş gelmiş. Abiciğim işim gücüm yok. Dakika başı sizi mi iyileştireceğim ya? Hasta olmayın dedim. Nereden dikiş attırdım buraya? Şuna bak ya. Bak patlatmış gelmiş burayı. Nereden patlattın? Biri mi ısırdı seni? Dur bekle. Hemen seni tedavi edeceğim. Dur dur sen de görürsün, sen de görürsün. Şu boks eldivenlerimi ben bir alayım. He, aa, yapıştır yapıştır. Ne oldu? Ne oldu? He? Hasta hasta gelme demedim mi bir daha sana? Bir daha buralara gelmeyeceksiniz oğlum. Bir daha buralara gelmeyeceksiniz. Vallahi var ya döverim sizi. Hasta olup olup geliyorsunuz ya. Tamam almayın kimseyi, almayın. İstemiyorum kimseyi. Vallahi bak yine karpuz geliyor. Arkadaşlar istemiyorum dediğim geldi geldi yine karpuz geldi. Oğlum sivilce ne, her tarafından sivilce çıkıyor senin ya. Şunu da patlatayım. Sıkıldım artık ya millet. Aa patlamıyor lan bu, ne kadar büyükmüş. Patla. Ha çok güzel tamam. Bu da patladı arkadaşlar. Şöyle de patlatayım. Hop. Patla, patlamıyor, tutamıyorum. E, sivilcelerimi tutabilir miyim? Oğlum bu niye tutulmuyor? Sivilcesi tutulmuyor adamın. Ha bu da patladı. Artık o zaman videoyu bitirebiliriz. Şuradan bir tane sinek tutayım arkadaşlar. Hop şuradaki sineği tutayım. Şuradan da bir tane sinek tutayım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdaki videoyu izleyebilirsiniz. Hoppa. Soldaki videoyu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca.
Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.